Çok önemli bir derbi ve harika bir sonuç. Taraftarlarıyla birlikte müthiş bir galibiyet.
Bütün hem taraftarlarımızı hem futbolcularımızı tebrik ediyorum. Allah razı olsun onlardan. Muhteşem bir maç oldu. Güzel bir maç oldu. Kazanan biz olduk. Fenerbahçe'yi de tebrik ediyorum. Bizim için çok önemliydi. Hakikaten çok iyi hazırlanmıştık. Kaybetmiş olduğumuz puanlar vardı ama Fenerbahçe maçı bizim için, taraftarlarımız için çok önemliydi. 2-1 galip geldik. Mutluyuz. Camiamıza hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum size. Umut Bulut'u alalım hemen canlı yayına. Umut Bulut, canlı yayındayız. Evet Umut, çok önemli bir galibiyet, önemli bir derbi. Neler söylersin maçla ilgili?
Ya, galip geldiğimiz için öncelikle çok mutluyuz. Takım halinde iyi mücadele ettik. Zaman zaman oyun kontrolünü elimize tutabilseydik bazı pozisyonlarda daha farklı olabilirdi maç. Ama iyi mücadele ettik. Maçı kazandığımız için mutluyuz.
Taraftar da bugün önemli etkendi herhalde.
Mükemmeldi, evet. Hepsi çok iyiydi. Özellikle koreografide falan mükemmeldi. Taraftarımıza da maçın başından sonuna kadar destek verdikleri için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler Umut.